Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın Pelin'i Buğçe Buse Kahraman'ın sevgilisi Baran Bölükbaşı zannedilirken işin aslı çok farklıymış. Kahramanın aşk hayatı merak edilirken başarılı oyuncu bir mekanda ünlü Survivor şampiyonu ile eğlenirken görüntülendi. Nasıl tanıştıkları merak konusuyken ikiliden henüz bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.